Oldun yavrum konağın kapısına, olsam ufak kartala, vurulsam yapısına, vurulsam yapısına. Gelin mi oldun gülüm beyaz gelinliğine, Mevlam onu yaratmış kendi elleriyle, kendi elleriyle. Gelin mi oldun gülüm beyaz Gelinliğine Mevlam onu yaratmış kendi ellerine, kendi ellerine. Oy oy gelin.
Ellerinle büyüttü de ananın gözyaşını dökersin. Ah duman aldı dağlara da, yel vuruyor yaylaya. Ah kızım gideyi da dayanamaz buraya. Ellerinle büyüttü de bu yaşa getirdi benim anam. Ah şimdi yokum yanında garip anam benim oy. Ah garip anam oy. Güzel anam oy. Artık yokum yanında da otur da beni ağla. Artık yokum yanında da otur da beni ağla. Çok dertleştik ağladık da garip anam. Ah yokum yanında da oy. Beni oy. Garip anam oy. Dertli anam oy.
Kontrol edelim. Evet.